Evet Yağmur, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl? Yerimiz güzel mi? Değişik mi?
Çok güzel. Çok güzel.
Güzel değil mi?
Bayıldım.
Sobamız da var.
Evet, soba.
Sobamız da yanıyor. Ne güzel, evet yanıyor.
Evet.
İçindeki gördük, evet. Sobamız da yanıyor. Çok güzel. Evet, çok güzel.
Mekan güzelmiş hocam.
Evet, güzel.
<laughs>
Mekanımız güzel. O zaman biraz sobayı harlayalım mı?
Ağırlayalım.
O zaman bir bakalım. Şöyle bir iki tane atalım.
Kedişler var. Kedişleri de çekelim.
Evet. Evet, zaten bunları çekmesek olmaz.
Evet. <laughs> Çok yaramazlar.
Havuç, evet.
Ama çok misafirperverler.
Evet. Sanki iletişim sanatlarını bitirmişler. Herkesle diyalogları iyi.
Evet, herkese çok yakınlar.
Evet, birazdan başlayacağız çekimlere.
Başlayalım. Ben anlatayım iletişim sanatlarını.
Röportaja, evet.
Kedişlerin de okuduğunu <laughs> anlamış oluruz.
Evet. Güzel bir ortam.
Güzel.
Şu ne yapıyor şu an?
<laughs> Ay çok tatlı. <laughs> Tipe bak.
Evet.
Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle farklı bir röportaj yapacağız. Farklı bir röportajla bir arada olacağız. Evet, öncelikle çok detaya girmeden kendisini tanıtmasını isteyeceğim. Tabii şu arada görüyorsunuz, çok da rahat değilim. Ama olsun, doğal bir ortam, güzel bir ortam. Her şey güzel olacak. Gelişim Yolculuğu kanalıma tekrar hoş geldiniz. Evet, kendini kısaca tanıtır mısın? Hangi üniversite, hangi bölümü okuyorsun? Hoş geldin.
Hoş buldum. Öncelikle herkese merhaba. Adım Yağmur, Yağmur Duran. Yalova Üniversitesi'nde iletişim sanatları okuyorum. Bu şekilde. Çok kısa bir tanıtım oldu ama <laughs>
Evet, çok kısa bir tanıtım. Neyse biz onu açarız, hiç sıkıntı değil.
açalım.
Peki neden bu bölümü seçtin? Bunun bir hikayesi var mı? Özel bir hikayesi var mı?
Şöyle, ben 2019 mezunuyum ve bölümümü araştırarak, isteyerek gelmiştim.
Hı hı.
Benim amacım iletişimdi, iletişim kurmaktı. İnsanlarla iletişim kurmak, insanlarla bir araya gelmeyi çok istedim.
Hı hı.
O yüzden de iletişimi seçtim. Bu şekilde.
Hı hı. Yani özel bir nedeni var mı? Yani yatkınlığın mı vardı, meylin mi vardı, becerilerin buna uygun muydu? Gerçi birazdan açacağız o konuları ama.
<laughs> Evet. Şöyle, becerim vardı. Yani iletişim konusunda kendime güveniyordum.
Hı hı. Hı hı.
İnsanlarla aram iyiydi, iletişimim, ilişkilerim iyiydi.
Hı hı.
Bunun yanında işte dediğim gibi insanlara da ulaşmak istediğim için dedim ki ben en iyisi o zaman iletişimden yürüyeyim dedim. O şekilde.
Tamam. Peki bu bölüme gelenler hangi ilgi ve becerilere sahip olmalı? Bu konuda ne dersin?
Benim becerilerim.
Evet. Nedir o senin becerilerin?
<laughs>
Bakalım.
Bir kere insanları sevmesi gerektiğini düşünüyorum. Eğer bir insan iletişim alanında çalışacaksa insanları sevmeli diye düşünüyorum ki insanlarla uğraşmak, onları anlamak, dinlemek çok zor.
Özellikle günümüzde gerçekten herkes konuşuyor ama herkes dinlemiyor.
Hı hı. Evet.
O yüzden iletişimin aslında temelinde dinlemek olduğunu da düşünüyorum.
Hmm. Güzel.
İnsanları dinlemek isteyen, dinlemeyi seven, iletişim kurmayı seven, iletişim becerilerine güvenen, diksiyonu düzgün <laughs>
Hı hı. Evet.
ya da ilgisi olan, yani sonuçta bunların derslerini alıyoruz biz.
Hı hı. Hı hı.
İlgisi olan, mesela beden dili okumak gibi.
Hı hı.
Bu arkadaşlar bu bölümü tercih edebilirler. Yine benim bölümüm sinema alanına da giriyor.
Hı hı.
Fotoğraf çekmek isteyen, video çekmek isteyen, videolar çekmek isteyen, böyle YouTube için içerik üretmek isteyen, dijital kısmı da var.
Evet. Evet.
Sosyal medyada çalışmak isteyen, reklam ajanslarında <laughs> çalışmak isteyen. Bütün bu arkadaşlar, bu alanlara ilgisi olan, bu alanlar doğrultusunda yetenekleri olan her arkadaş bu bölümü tercih edebilir.
Hı hı. Evet. Peki şunu sorayım. Sence iletişim nedir? Yani kendine göre bir tanımlayabilir misin? Çünkü bununla ilgili binlerce tanım var biliyorsun. Ama sence iletişim nedir? İletişim sanatlarında okuduğuna göre iletişim aynı zamanda bir sanat mıdır? Bakın o da aklıma geldi.
Evet.
İletişim bir bilim midir? Ya da sana göre iletişim nedir?
Bunu tamamen öznel olarak cevaplayacağım o zaman.
Evet, evet onu istiyorum.
Şöyle, ben insanlara iletişim sanatları okuyorum dediğimde çoğusu zaten ne olduğunu bilmiyor ve bana gerçekten iletişim bir sanat mı ki ya diye soruyorlar. Bence insanın içinde olduğu her şey sanattır da. İnsanla alakalı olan her şey sanattır. İnsan varsa akıl ve mantık, düşünce vardır. Dolayısıyla bilim de vardır. O yüzden bence iletişim hem bilimdir hem de sanattır.
Hı hı. Hı hı.
O şekilde yani.
Peki biraz daha lokal bakalım. Sence iletişim daha fazla konuşmak mıdır, dinlemek midir?
Bence hem konuşmak hem dinlemek.
Ama birini seçmek zorunda kalırsak ya da birini seçmek durumunda kalırsak dinlemek midir, konuşmak mıdır?
Dengeli olmalı. Bence illa birini seçeceksek ki bence dengeli olmalı ama illa biri olacaksa dinlemek.
Evet, dinlemek konuşmaktan daha değerli.
Evet.
Çünkü bazen yanında bizim de çok konuşan ya da çok konuşan bir insanın yanından hemen uzaklaşmak istiyoruz. Ama bizi dinleyen insana belki kilometrelerce uzakta bile olsa gidip onu görme isteği duyuyoruz.
Evet, doğru.
O yüzden bu önemli. Dinlemeyi de bilmeyen bir toplumuz zaten. O da bir gerçek. Demek ki dinlemeyi iyi bilen, sanat olarak bakan bu iletişim sanatlarında okuyabilir, bunda ilerleyebilir diye düşünüyorum. Peki, şuraya gelelim. Evet, kedimiz de maşallah hiç bizi bırakmıyor. Onunla da çekiyoruz. Evet. Bunun adı da Havuç bu arada arkadaşlar. Zaten havuca da benziyor kendisi.
Peki bölümde hangi dersler var? Bölüm ve dersler zor mu, kolay mı? Gerçi zorluk kolaylık kişiye göre, duruma göre değişiyor ama Yağmur, ne dersin bu konuda?
Şimdi dediğim gibi ben 2019 iletişim Sanatları olarak Yalova Üniversitesi'ne başladım.
Hı hı.
Benim zamanımda iletişim ve halkla ilişkiler, reklamcılık alanlarında dersler vardı. Mesela işte halkla ilişkilere giriş, halkla ilişkiler ve reklamcılık, yaratıcılık, işte iletişime giriş vardı.
Hı hı.
Sosyoloji de gördük. Onun dışında sinema kısmı da vardı. İşte fotoğrafçılık da gördük, senaryo yazımı gördük.
Hı hı.
Medya, yeni medya, onun dışında başka sinemayla ilgili yine sinemaya giriş, dünya sineması, sanat eleştirisi, gösterge bilim, daha doğrusu görsel iletişim, özür dilerim.
Hı hı. Hı hı.
Görsel iletişim, böyle dersler aldık. Zor muydu? Tabii ki kişiden kişiye göre değişiyor, ilgi alanına göre de değişiyor. Ama bence çok zor dersler değildi. Zaten yani sözel bir bölümden alıyor. Dolayısıyla okumayı seven, ne bileyim biraz ezber yeteneği olan biri için çok da zor dersler değildi. Yani ders olarak çok zor değiller.
Peki siz ezber yapıyor musunuz? Yani derste ezber bölümü var mı?
Şöyle bazı dersler maalesef ezber. Yani neyi ezberliyorsun? Hani özellikle sınav zamanları kuramlar, yaklaşımlar olsun. Ya da işte iletişim hukuku ve telif hakları dersi aldık mesela. Biz orada da bir sürü madde var hani hukuk, hani hukuka dayalı maddeler.
Hı hı. Hı hı.
Bazı şeyleri mecburen ezber yapıyorsunuz. Özellikle sınavda sorulacaksa mesela.
Hı hı.
Ama tabii ki ezberden ziyade öğrenmek gerekiyor bunları.
Evet.
Öğrenmek için de bol bol tekrar <laughs> yapmak gerekiyor.
Evet, bol bol tekrar yapmak gerekiyor diyorsun.